Ben yeni anne oldum. Doğum odasından çıkalı henüz beş dakika oldu. Doğum travmasına maruz kalmış annelerden biriyim ve bir ömür boyu bebeğim ve ben bu travmayı taşıyacağım. Size doğum hikayemi anlatmak istiyorum. Hastaneye girdiğimde telaşlı ve asık suratlı bir personel karşıladı beni. Sancım olduğu için iki büklüm olmuştum. Karşılar karşılamaz ilk sözü "Doğurabilecek misin? Daha doğumun başındasın, dayanamıyorsun ağrıya" oldu. Bir taraftan sancılarımla baş etmeye çalışırken bir taraftan zihnimin içinde "Doğurabilecek misin" sözü yankılanıyordu. Beni bir tekerlekli sandalyeye oturtup odaya çıkardılar. Oysa yürüyebiliyordum ve içimde yürüme isteği vardı. Ayağa kalkmaya çalıştığımda çoktan hareket etmiştik bile. Odaya girdiğimde kendimi iyi hissedeceğimi düşünüyordum fakat çok geçmeden yanıldığımı anladım. Odaya sürekli birileri girip çıkıyor, sert bir dil ve üslupla sancılarımın sıklığı soruluyor, sürekli muayene ediliyor ve bu arada mahremiyetime hiç saygı duyulmuyordu. Sancılarımla birlikte zihnimin içinde karışık duygular yaşıyordum. Bir ebenin "Doğumhaneye geçiyoruz" diye diğer personele bağırmasıyla bir an irkildim. Zihnimde hala "Doğurabilecek misin" cümlesi yankılanıyordu. Doğumhaneye girerken personelden biri eşime "Sizi içeri alamıyorum, burada bekleyebilirsiniz" dediğinde yanında en çok olmasını istediğim, ondan güç aldığım eşim kapının diğer tarafında kalmış ve kendimi çok yalnız ve çaresiz hissetmiştim. Doğumhanede doğum yapacağım odanın içini hiç bu kadar kalabalık hayal etmemiştim. İçeride sürekli bir koşuşturma ve telaş halinin yanında gürültü ve çok fazla ışık vardı. Zihnimin içindeki duygusal girdap ağırlığımla artıyor, bir türlü doğumum ilerlemiyordu. Odadaki ebelerden biri doğumun ilerlemesi için su kesesini patlatmamız gerek, bana poş pensini getirin çabuk diye söylediğinde ağrıdan iyice halsiz kalmış bedenimi bir korku ve endişe kapladı. Neyi patlatacaklardı ve bu yapacakları şey bebeğime bir zarar verecek miydi? Bana hiçbir şey sormamışlardı. Sonrasında bir sürü tıbbi müdahaleye maruz kaldım ve hiç kimse bana ne sordu ne de açıklama yaptı.
Doğumum başladığında odadaki sesler ve bağırışmalar o kadar yükselmişti ki artık nefes almam gerektiğini dahi unutmuştum. Birileri sürekli ıkın diye bağırıyor, birileri nefes ver nefes ver diyordu. Bedenim o kadar güçsüz kalmıştı ki artık hiçbir şey yapamaz bir haldeydim. Tam o sırada bir ebenin üzerime çıkıp karnımı ittiğini gördüm. Doktorun hadi hadi diye bağırmasıyla bebeğim dünyaya gelmişti. Henüz on saniye bile olmadan bebeğimin kordonunu kestiler. Bebeğimin ilk ağlama sesini duymuştum. Onu kollarıma alıp bağrıma basıp yavrum bile diyemeden doktor bir personele teslim etti. Bebeğimi alıp içeriye götürürlerken ağlaması daha da şiddetlenmişti. İçimden bir his kalkıp bebeğimi almam gerektiğini söylüyordu fakat çaresizce doğum masasından kalkamıyordum. Yutkundum. Kendi çaresizliğime ve bebeğime gözyaşı döküyordum. Onu kollarıma verdiklerinde kıyafetlerini giydirmişlerdi. Oysa ben onu göğsüme yatırıp tenine dokunmak istiyordum. Bebeğimin sakinleşmesi epey bir zaman almıştı. Sonra babasına ve bekleyenlere bebeğimi göstermek için tekrar aldılar. Yine almayın diyemedim. Doğumhane cam mekanının arkasından bebeğimi babasına ve akrabalara gösterdiler. Camın bir tarafında yalnız ve annesinden uzak bir bebek, camın arkasında bebeğini bağrına basamayan bir baba. Bebeğimi gösterme merasimini bitirip tekrar getirdiklerinde kafamdan doğumumu hiç böyle hayal etmediğim düşüncesi geçiyordu. Ben doğurmamıştım, doğurtulmuştum.
Aranızda bu şekilde doğum yapmayan var mı? Maalesef çoğumuz bu şekilde doğurtulduk. Peki ne oldu da doğumlarımız bu hale geldi? Toplum olarak hepimiz negatif hipnoz altındayız. Sen doğuramazsın. Doğum hastalıktır, ağrılıdır, risklidir. Çok kötü bir doğum hikayesi yaşadım. Bunlara maruz kalarak büyüdük. Ayrıca geçmişten kendi doğumlarımızdan getirdiğimiz hipnozu nesilden nesile aktarmaya başladık. Küçükken kendimden biliyorum. Annemle günlere gittiğimde hep bir tanesinin mutlaka olumsuz doğum hikayesine rastlardık. Hiç kimse pozitif doğum hikayesini anlatmazken negatif, olumsuz doğum hikayesi ballandıra ballandıra anlatılırdı. Dur bakalım sen daha ne yaşadın ki? Bir doğum sancısı çek de görelim. Bir anne ol bakalım ondan sonra konuşursun gibi laflara maruz kalarak büyüdük maalesef.
İnternet, sosyal medya, kitaplarda okuduğumuz komplikasyonlar bizleri hep olumsuz duygulara yöneltmektedir. Medyayı ele alalım. Doğumlarda medyada bize yansıtılan doğumların çoğunda ya annede bir sıkıntı olur ya bebekte bir sıkıntı olur. Çünkü olumlu bir hikayenin haber değeri yoktur. Oysa ki doğumların sadece binde bir ya da iki tanesinde anne ya da bebekte sıkıntı olur. Onun dışındaki tüm doğumlar normal akışında ve coşkuyla gerçekleşirler. Sonra doğum ortamlarındaki dilimize bakalım. Kullandığınız, sizlerin kullandığı ve bizim kullandığımız dil de doğum algımızı olumsuz etkileyebilmekte. Ne diyorsunuz? Doğum sancısı, doğum ağrısı. Sanki sancı ya da ağrı olmadan doğum yapılmaz gibi bir hisse kapılıyorsunuz. Doğumhanelerimizin girişinde eskiden yazardı. Sancı odası. Beyin direkt o yazıyı okuduğu zaman o odaya girince sancı çekmem lazım, başkası mümkün değil diye düşünerek sizin sancı çekmenize neden olacaktır. Başka ne kullanıyoruz? Hasta diyoruz değil mi? Oysa ki hasta değilsiniz, sadece gebesiniz. Gebelik fizyolojik bir olaydır. Kendinize hasta dediğiniz zaman olumsuz duygulara kapılmanız kaçınılmazdır. Başka hiç doğum hikayelerinde duydunuz mu? Doğumhaneye girdim, beni başka bir odaya aldılar, su kesesini patlatacağız dediler. Mutlaka kulağınıza gelmiştir. Su kesesi patlatılmaz, sadece açılır. Plastik bir tığla ihtiyaç olduğunda suyun şeklini, durumunu görmek için ya da doğumun ilerleyen zamanlarında kendiliğinden su kesesi açılır. Ama patlatmak dediğinizde nasıl içinize bir ürperti, nasıl olumsuz bir, bir duygu geliyor değil mi? Son olarak doğumlarımızın bu şekilde olumsuz algılarla gerçekleşmesinin sebebi yeterince bedensel ve zihinsel hazırlık yapmıyor olmamız olabilir. Peki nereden çıktı hocam bu şimdi? Daha önceden böyle bir hazırlık mı vardı? Anneannelerimiz, babaannelerimiz bir hazırlık yapıp da mı doğumlarına girdiler diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak eski zaman ile şu anki zaman arasında çok şeyler değişti. Farkındaysanız daha önceden doğum yapmış olan anneannelerimiz, babaannelerimiz, annelerimiz bile öyle yoğun negatif hipnoz altındalar ki bize bu süreçte yeterince destek olamıyorlar. Peki size doğumda kim güven verecek? Doktor, ebe dediğinizi duyar gibiyim. Doktorunuzdan ne bekliyorsunuz? Bir hekim olarak ben söyleyeyim. Garanti bekliyorsunuz. Doğumda hiç garanti verilebilir mi? Hayatın bir garantisi var mı ki doğumda garanti olsun? Sabah uyanacağınızın garantisini verin. Ben de sağlıkla kuzucuklarınıza kavuşacağınızın garantisini vereyim. Ama yok, hayat ne kadar garantili ise doğum da o kadar garantilidir. Hepinizin ekstra bir sağlık problemi yok ise az riskli gebesiniz. Yani risksiz gebelik yoktur. Biliyorum şu anda sağlıklısınız ama her an her şey olabilir. Yarın olabilir, bugün olabilir, doğumda olabilir, doğumdan sonra olabilir. Bunun bir garantisi yok. İstenen ve planlanan şeylerden bahsetmiyorum. İstenmeyen ve önlenemeyen şeylerden bahsediyorum. Bu konuda hemfikir miyiz?
İster normal doğum, ister suda doğum, ister sezaryen sonrası normal doğum, ister sezaryen doğum olsun, hepsinin kendine özgü riskleri vardır. Kişinin yaşına, geçirmiş olduğu hastalıklara, doğum sayısına göre bu riskler artar ya da azalır. Peki başka bir doğum mümkün mü? Pozitif doğum yolculuğu için doğuma bedensel ve zihinsel olarak hazırlanmak gerekiyor. Bunu da en iyi doğru bir ekipten kanıta dayalı bilgiler eşliğinde doğuma hazırlık eğitimi alarak yapabilirsiniz. Deneyerek doğum olmuyor maalesef. Doğuma hazırlık eğitiminde öğrendiğiniz bilgileri, gerek nefes ve gevşeme çalışmaları, gerekse aktif doğum pozisyonlarını doğuma kadar yapmalısınız ki doğum anında ihtiyaç duyduğunuzda kullanabilirsiniz. Toplumsal olarak negatif hipnoz altında olduğumuzdan bahsettik. Herhangi bir ortamda birileri size olumsuz duygular hissettirir ya da kendi olumsuz doğum hikayelerini anlatacak olursa lütfen onları durdurun. Kulaklarınızı tıkayın, bebeğinizin onları dinlediğini ve bu olumsuz duygularla doğuma girmek istemediğinizi belirtin. Yine kendi doğum anı hipnozumuzun gelecek nesillere aktarıldığından bahsettik. Doğum anına kadar hamile ve doğum psikologları ile çalışarak kendi kişisel gelişiminizi tamamlayarak doğumlarınıza girebilirsiniz. Gelelim doğum ortamlarında kullandığımız dile. Size ne diyorduk? Hasta. Hasta yerine kendinizi gebe olarak nitelendirirseniz daha iyi hissedebilirsiniz. Yine doğum ağrısı, doğum sancısı kelimeleri yerine doğum kasılmaları, doğum dalgaları kelimeleri kullanmak size iyi gelecektir. Doğum anında her gebenin ihtiyacı farklıdır. Doğum ortamları bebeğin ve gebenin ihtiyaçlarına göre planlanmalıdır. Doğumda size birebir destek verecek, doğumun başından sonuna kadar sizinle ilgilenecek bir ebe ya da doğum destekçisinin olması doğumda olumlu duygularla ayrılmanıza yardımcı olacaktır. Gebe olduğunuzu öğrendiğiniz andan itibaren herhangi bir olumsuzlukla karşılaştığınızda ya da şikayetiniz olduğunda internete, sosyal medyaya girip bilgi edinmek yerine hekiminizden doğru bilgileri edinirseniz bu sürecinizi daha olumlu duygularla tamamlayabilirsiniz. Pozitif bir doğum için doğru bir ekipten doğuma hazırlık eğitimi almak, eğitimde öğrendiğimiz bilgileri bedensel ve zihinsel kayıtlarımıza geçirmek, gevşemeyi sağlamak ve rahim kaslarının çalışmasına izin vermek yeterlidir. Beden, bebek ve rahim nasıl çalışması gerektiğini biliyor. Yeter ki izin verelim. Doğum şekliniz ne olursa olsun, ister normal doğum, ister sezaryen sonrası normal doğum, ister suda doğum, ister sezaryen. Doğum bir savaş meydanı değildir. Doğum şekliniz de bir zafer değildir. En büyük başarı doğum şeklinden bağımsız olarak, yeterli destek alarak, kuzucuklarınıza doğum coşkusu ile kavuşmak ve mümkün olan en uzun süre bir arada kalabilmektir. Pozitif düşünün, pozitif doğum hikayeniz olsun.